Heh, işler düşündüğümüz gibi gitmiyor.
Köylü tedirgin. Onu toprağından ayırdın mı sudan çıkmış balığa döner.
Onları ikna edecek başka bir şeyler bulmalıyız.
Tamam. Yarın sabah hoparlörleri takalım. Marşlar da çalalım.
Baş üstüne.
Arada konuşma yaparız. Ben konuşma metnini hazırlarım.
Evet evet, bunu iyi akıl ettiniz.
Teşekkür ederim.
He, konuşmayı ben yaparım. Hitabet kabiliyetim kuvvetlidir.
<laughs> Aslan muhtar.
He? Ana! Hele aç şu radyoyu. Gene ihtilal mi oldu ne?
Pek muhterem Sarıkavak köylüleri. Allah zeval vermesin. Devletimizin büyükleri her bir şeyi inceden inceye düşünmüşlerdir. Hükümetimiz toplu konutları beşer onar kat apartmanlar olarak dikiyor hamdolsun. Yalnız bir toplu konutta yüzlerce daire var. Evet, yüzlerce daire. Her apartmana bir kapıcı lazım. Bunlar boş, sizleri bekliyor.
Acele ederseniz bir apartman kapıcılığı kapar, yakın bir zamanda köşeyi dönersiniz.
He ya!
Karılarınız gündeliğe gider, kısa zamanda zengin olursunuz. Böylece refah içinde yaşarsınız. Zaten karılarınız tarlalarda çalışmıyor mu? Zengin evlerinde yüksek yevmiyeyle çalışır. Kadın erkek çalışmalıyız ki memleket kurtulsun.
Aziz köylü vatandaşlarım, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz ilgiyi karşılıksız bırakmayacağız. Son müjdemizi açıklıyorum. Arazinize dünkü fiyattan yüzde elli daha fazla vereceğimi ilan ediyorum.
Kapıcılık deyip de geçme arkadaş.
Doğru. Benim bir asker arkadaşım vardı. İstanbul'da kapıcıydı. Altında arabası, beş dairesi vardı.
Ben de duydum. Eğer bir kapıcılığı garanti ederlerse bu firmaya satarım arkadaş.
Aha.
Ben de satarım. Kahvecilikten iyidir.
Tabii.
Fazla düşünme vatandaş. Bize gel bize.
Malını bizim firmamızda değerlendir.
Para nakit. En güvenilir Firma biziz.
Vur davulcu davulu!
Köyde davullar çalıyor ana.
Yine bir düğün vardır muhakkak.
Tamam, Ayşe'nindir bu düğün. Helal vallahi Sait Ağa'ya. Sonunda kızını kakalayacak birini buldu.
Elini çabuk tutsaydın o kızı şimdi sana alırdık.
Aman düşman başına öyle kız be ana. Neyse ben bir an önce gidip Sait Ağa'ya bir hayırlı olsun diyeyim. Ne?
Hii, ay sensin Bayram. Ay.
Yok babam.
Ay çok şakasızsın. <laughs>
<laughs> Öyleyimdir. Tebrik ederim Ayşen. Evleniyorsun ha?
E, evlenmek mi? Elif, ay koş bana bir şeyler oluyor.
Elif koş!
Ah, ne oldu? Yine bayıldı mı?
Bu kız da amma illetli ha. Vay bunun kocası olacak kişiye. Böyle her aklına estikçe bayılır mı bu?
Siz buyurun içeri. Ben ablamla meşgul olurum. Babam sizinle görüşmek istiyordu.
İyi. Bir de hayırlı olsun derim kendisine.
Ah, ah Bayram. Ah.
Köy bayram yerine döndü. İşler açılacak.
İnşallah ikimiz için de hayırlı olur ha.
İnşallah.
Oo, buyur Bayram, hoş geldin.
Hoş bulduk Sait Ağa.
Otur, otur.
Eh, hayırlı olsun.
Sağ ol Bayram.
Çok iyi bir seçim yapmışsınız. Biraz karta kaçmış ama idare eder. Çok utangaç canım.
Te- teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ha tabi, hatırladım sizi. Ben Numan Ağa'ya giderken siz bizim köye gidiyordunuz.
Tamam tamam. Sen şimdi söyle bakalım. Numan Ağa'yla anlaştın mı?
Yahu ne gezer? Numan Ağa Nuh diyor, peygamber demiyor.
O halde benimle anlaş.
Herife bak, öteki kızını da dehlemeye çalışıyor. Enayi sandı beni galiba. Bir düşüneyim. Çünkü bu istikbal meselesi. Sait Ağa, hadi bana müsaade.
Ha, kahveye uğra. Bir de muhtarla konuş. Sana diyecekleri var.
Yoksa muhtar da mı kızını bana vermek istiyor? <laughs> Allah Allah!
Bizim buraların en inatçı adamıdır. İyi geçinmek lazım.
Ne? Sen inatçısın ama ben senden daha inatçıyım.